Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün videomuzda Roblox'ta Spıder oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben oynadım. Aranızda bilen de vardır. Bu oyunu oynayan varsa lütfen yorumlara yazabilir mi? O zaman oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. O birimizden. Yani şu kişi oldu. Tamam biz şimdi. Biz konuşuyoruz işte arkadaşlar bu adamla. Ben birazcık erken geçeyim. İşte adam ısırıyor arkadaşlar örümcek. Ne oluyor arkadaşlar? Örümcek buralarda olabilir. Dikkat etmeyin. Arkadaşlar yani ses gelebilir. Kusura bakmayın. Aa, ben takıldım buraya. Ben nasıl takıldım? Ben takıldım buraya. Arkadaşlar neden takıldım ben? Aa, anlamadım. Takıldım. Ah, tamam güzel. Arkadaşlar bir anda oha. Örümcek adam! Arkadaşlar örümcek adamı gördüm. Ay var sesi. Şu pili alalım. Pil nereye gitti? Takılıyor ki. Konuşamıyorum da. Ay, ya da şu kırmızı anahtarı alın. Bu pili bir bırakır mısınız? Bu pili bırak, ben bunu alacağım. Daha güzel. Daha işe yarar arkadaşlar anahtar. Açalım. Burada pompacık var. Bunu alabilir miyim ki? 44 şöyle. Öldü galiba. Ya kırmızı anahtar nereye takıldı? Aranızda bilen var mı? Çok korkuyorum. Herhalde takılma var. Spider-Man isteyeni dondurabiliyor mu? Öyle özellik mi gelmiş acaba bu oyun? Bu alt yerde de bir yer var ya. Oranın da olabilir. Nerenin? Üst kata da bir bakalım. Arkadaşlar üst kata da bir bakalım lütfen. Arkadaşlar kardeşim geldi de ona bir açtım kapıyı. Ya da ben şunları alayım ya. Bunu alalım. Bu ne? Arkadaşlar ben bir türlü yer bulamıyorum. Ben bu oyunu oynayamıyorum çünkü. Ben bu oyunu oynayamadığım için arkadaşlar. Şunlar açılmıyor mu? <gasps> Spider geliyor. Vallahi bittik biz.
Bittik biz arkadaşlar. Kaçacak yerim de yok. Ne yapacağım ben? Spider orada hala. Ben buradan nereden kaçacağım ya? Şuradan geçilmiyor dedi. Üf. Açalım. Arkadaşlar Spider orada. Ben nasıl kaçacağım? Aa, burayı açacağız. Biz açtık arkadaşlar. Bir şey aradık artık. Böcek spreyi hazır. Bunu böceğe sıkacağız. İnşallah sıkabilirim. Böyle sıkacağız. Tamam. Şimdi kullanmak istemiyorum. Aa! Arkadaşlar neden sıktım ya ben? Belki benden korkar. Korkabilir. Neyse bir dakikalık bekleyelim hadi. Ben de mavi anahtarı arayayım. Onun. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ananı avradını babanı ya. Ben Spiderman ne yapacağım ben? Ha, benden korktu olabilir. Benden korkmuş olabilir. Aha, anladım. Pardon arkadaşlar. Çok korkuyorum. Şu mavi anahtarın yerini bulmam gerek. Şuraya atlarsam her şey çözülür. Tamam. Bunlar açılmış zaten. Ananı. Arkadaşlar bizi yedi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Beni yedi. Arkadaşlar o zaman ben bunun dakikalarını bekleyeyim, geleyim hemen. Arkadaşlar şimdi örümcek seçilecek galiba. Ama ben bir seçilsin de geleyim. Çok. Şimdi video uzun sürmesin. Arkadaşlar şu an masadayız. Bakalım kim örümcek çıkacak. Ben inşallah çıkmam. Olmak hiç istemem. Bekle. Örümcek seçmeye çalışıyor. Kim örümcek adam olmak ister? Beni sokma. Beni sokma. Ben öyle. <gasps> Bu adamı soktu. İçine girdi adamın. Ya da ısırdı, bilmiyorum. Neyse buraları atlayalım arkadaşlar hemen biz. Böyle atlıyoruz. Oturuyoruz işte Bob amcamızla. Geç hadi. Tamam arkadaşlar. Buralarda bakalım. Tamam, birazcık daha iyi biliyoruz oyunu arkadaşlar. Biliyorsak biliyoruz. Şimdi.
Bir açalım. Bir de örümcek çıkıyormuş falan. <gasps> Ben ölürüm. Okey. Ben ölürüm arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda böyle demeye başladım. Şimdi sırada bir şey gördüm. Çok korkutucu değil mi arkadaşlar? <gasps> Adam yeşil şeyi bulmuş. Ben de gideyim hemen açıyorum, alırım. Aç şunu, aç aç. Pil gerek Allah. Allah kahretsin. Pili ben biliyorum aslında yerini. Oh. Bir de alalım. Ben aç. Ya salak çocuk ya. Deli mi mal mı ne? Ben bunun yerini biliyorum. Üst kattaki yer arkadaşlar için. Bu salak da kapattı. Tamam, aç şurayı. Aç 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 aç. Ben bir üst kata çıkayım. Bunlar benim elimden her şeyi almaya çalışacak ama ben aldırmam. Tamam, yeşil ana. Şimdi şeyi bulacağız. Onun nerede olduğunu ben biliyorum. Ama kız aldı. Ben de mavi anahtarı alayım. Aa, yine alamamış. Bir kere tıklarsam alırım. Sen neredesin? Sen neredesin? Ben de mavi anahtarın yerini bulayım. Arkadaşlar örümcek yok. Neyse. Onun ya arkamdaymış ya. Öldüm, gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.